Başlamışlardır. Bir dönem milli görüş kimliğiyle siyaset yaptıktan sonra hocalarını yüzüstü bırakıp Amerika bağlantılı hoca efendileriyle beraber gömlek değiştirenler, iktidar olmanın verdiği muktediriyatla kendilerine muhalif olan gazeteci, siyasetçi, yazar, asker, sivil, tüm Atatürkçüleri hücrelere tıkarak istedikleri düzeni kurmaya çalışmaktadırlar. Bu yoldaki çalışmaları ustalık döneminde ayyuka çıkmaktadır. yirmi dokuz Ekim ve on dokuz Mayıs bayramlarını iptal etmeye kadar varan çalışmalarıyla en son Başbakanın dindar bir gençlik yetiştirmek istiyoruz sözleriyle takke düşmüş, kel görünmüştür. Sayın Başbakan, laik ve ileri demokrasilerin yerleştiği ülkelerde ve devletlerin böyle bir görevi yoktur. Olamaz da. Laik devletin görevi inançlara saygılı ve eşit davranmaktır. Devlet herkesin dinini layıkıyla öğrenmesi için özgür bir ortam sağlamakla görevlidir. İmam hatiplerin görevi ise sadece iman ve din görevlileri yetiştirmektir. Maalesef Sayın Başbakan bu okullardaki bu okullar dışında okuyan öğrencileri ateist gençler olarak suçlamaktadır. Başbakan şunu bilmelidir ki biz Cumhuriyet'in okullarında eğitim alan gençler hem Ulu Önderimizin mirasını, Cumhuriyeti muhafaza etmeyi hem de inançlarımızı yaşamayı çok iyi biliriz. Hiçbir kişiden ya da kurumdan fetva almaya, din eğitimi görmeye de ihtiyacımız yoktur. Türk aile yapısı kendi evladına ahlak dersi de vermeye, din dersi de vermeye yeterlidir. Devlet insanların inancıyla değil, özgürlüklerinin sınırlarını geliştirmeyle, halkının refahını arttırmayla görevli olmalıdır. Muhafazakar ve dindar bir gençlik yetiştirmek istiyoruz diyenlerin asıl amaçları ılımlı İslam projesinin dinler arası diyalog ile Batı emperyalizminin uşağı nesiller yetiştirmektir. Ulu Önderimizin Mustafa Kemal Atatürk'ün biz gençlere bu tabloyu daha bin dokuz yüz yirmi yedi yılında görerek bırakmış olduğu gençliğe hitabenin önemini anlamışlar ki şimdi sıra bu hitabeyi ortadan kaldırmaya geldi. Atatürk engelini aşmanın yolunun gençliğe hitabeden kurtulmak olduğunu ortaya atan yandaş bir yazar bu tezini savunurken en çok hitabedeki şu cümleden rahatsız olduğunu söylüyor. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici beddatların olacaktır.
Atatürk bu cümledeki iç düşmanlar tanımını yine gençliğe hitabede şu şekilde açıklıyor. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, delalet, hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid etmiş olabilirler. Buradaki şahsi çıkarlarını dış güçlerin emelleriyle birleştirebilirler sözündeki iç düşmanlar kelimesinden hükümetin ve onun yandaş çevresinin rahatsız olmasını çok normal karşılıyoruz. Ortaya işaret fişeğini atan malum yazar ve ona dün destek olan A K P Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik şöyle sormuş. Gençliğe hitabe ayet midir? Bu sorunun muhatapları olarak, hitabenin sahipleri olarak biz Cumhuriyet gençleri Çelik'e cevap vermek istedik. Gençliğe hitabe adam olana vasiyettir. Kendisinin hitabın ne olduğunu anlamamış olması da son derece doğaldır diyoruz. Yine Sayın Çelik, Atatürk'ü koruma kanunu işaret ederek kanunla kimseyi sevdiremezsiniz. İnkılap tarihi derslerinde Atatürk ilke ve inkılaplarını zorla dikte ettirerek yalnızca Atatürk'ü insanların sevmemesini sağlarsınız demiş. Sayın Çelik, birincisi Atatürk'ün korunmaya ihtiyacı yoktur. Cumhuriyet okullarında yetişmiş nesil zaten kendisine bu güzel ülkeyi ve Cumhuriyeti armağan etmiş olan atasına canından çok sevmektedir. İkincisi ise bu ucube kanunu çıkaran devamıyız dedikleri Menderes hükümetidir. Sebebi ise din eksenli politika yapanların halktan gelen tepkilere cevap verme mecburiyetinde yapmış oldukları bir ezikliktir. Biz Cumhuriyet gençleri olarak Atatürk'ün izinde yürümeye, Atatürk'ün bize gençliğe hitabede işaret ettiği bütün olgulara sahip çıkmaya sonuna kadar kararlıyız. Gençliğe hitabe ile yeterli olmazsa Atatürk'ün Bursa nutkunu tüm Cumhuriyet gençlerine hatırlatıp gerekirse Atatürk'ün Bursa nutkundaki bugün e, bu ülkenin askeri vardır, polisi vardır, savcısı vardır demeyerek elimizden gelen bütün gücümüzle beraber Cumhuriyetimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Teşekkürler ederiz, saygılar sunarız.